Geliyor, Mbappe geliyor. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Tolga Benzema nasıldı?
Abi çok kötü bu arada. Aa, hayır yemez.
İndi. Benzema.
Ben yemin ediyorum.
Beleş.
He.
Abi çok güzel. Abi harika geliyorum lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Sizin yorumlardan gelen en farklı challenge'ları deniyoruz ve bugün karşımızda kim var? Moderatörümüz, baş moderatörümüz Tolga Bekdemir var. Ben Tolga'nın hesabındayım. Koki hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ne haber Koki?
İyidir abi senden.
Vallahi ben de iyi. Hocam bugünkü videomuzda hemen ondan bahsedelim. Takipçimiz Rüstem Arslan yazmış ki:
Sen nasıl bir yavşaksın bana diyor.
Abi Tolga ile hesapları değiştirip maç oynayın. Kazanan oynadığı hesaptan iki ikon serisini seviliyorsun demiş. Tam yüz dört beğeni almış. Çok beğeni aldığı için hemen yapalım dedik. Hesapları değiştirdik. Tolga benim hesabımda. Ben ise Tolga'nın hesabındayım. Koki neler hissediyorsun benim hesabımdayken?
Tolgacığım hoş geldin videoma öncelikle.
<laughs> Sen şu an R K aldın değil mi?
Evet.
Evet, bunu kardeşim istesen de olamazsın bu arada.
Biraz
Senelerini versen de olamazsın.
Bence de olmak istemem. Alt kademeler bana göre değil.
Yani yani doğru doğru. Hocam ben bugün farklılık yapacağım. Hiç oynatmadığım bir Benzema var burada, yüzlük oynatmak istiyorum. Tolga Benzema nasıldır?
Abi çok kötü bu arada.
Tamam oynatayım o zaman. Tolga kötü diyorsa iyidir.
<chuckles>
Ve hocam şu Ronaldo ne alaka? Şu kadroda ben Ronaldo oynatıyor muydum Tolga?
Sen oynatmayı bilmediğin için oynatmıyorsun.
Aga be. Oğlum oraya şey Scholes Mukos koysanaydın da olsa. Oğlum Scholes var, Vieira var orada, Seedorf var, Davids var.
Benim işime karışılmasını sevmem. Sen oyununu oyna.
Öyle mi? Ben hesap seni yeneyim. Sana gör oğlum. İki tane epini silim gör.
Epim yok ki.
Nasıl yok oğlum? Messi ile neyin var?
Onlar epik değil ki.
Nasıl epik değil? Epik'ten daha epikler.
Hayır, paket Neymar, onu isteyen herkes alıyor.
Kardeşim paket de sileriz biz. Tek de sileriz. Hiç fark etmez.
Bana da fark etmez onlara dokunduğun an. Ha, anla.
Kabul. Kabul. Peki bir şey diyeceğim. Senin bu şeyin P E S hesabının e-maili kimin e-maili?
Canım ben buradaki oyuncuları sildikten sonra istediğin kadar e-mail değiştir.
Kardeşim değiştirmenin mevzusu yok. Senin hesabına el koyarım.
Bana ne?
Farkında mısın her şeyin?
Ben her şeyi göze aldım oğlum.
Ha,
Aldığına bak bakayım.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Yok Owen'mış, yok Batistuta'ymış.
öyle mi? Peki al şunu, al, al bismillah.
Tanımam öyle. Bundan sonra Weghorst'u oynatırsın ha. Anlatabiliyor muyum?
Gel gel al bismillah.
Ayık ol.
Yazık sakat herhalde. Danilo açtı ortayı. Rice. Rice sapladı. Hocam Messi.
Baba yerim benim ya bebeğim.
Hızlı başladık. Hızlı başladık. Hızlı başladık.
O zaman bu videoyu ben de bir challenge ekliyorum. İsmimizi söylemek yasak ama. Sen Tolga'sın, ben Remzi'yim.
Ne alaka oğlum?
Ee, çok alakalı. Videoya çok konseptli oldun ha.
Dünyanın en saçma şeyi bu arada.
Evet, senin gibi.
<laughs> Ya oğlum var ya, bir C sınıfından Tolga esprileri yemin ederim.
Oğlum ben boş yapma gel. Neymar nasıl kullanılır öğreteyim.
Bak Marquinhos nasıl kullanılır üreteyim. Ulan yaklaşmadı ki.
Kullanılmaması gerektiğini öğretti adam bize.
<laughs> Hocam Bernardo Silva Arnold'u gördü. Benzema Neymar'ı gördü. Neymar.
Oy. Reis bu. Sen var ya Neymar'cı falansın galiba.
Lan.
Var ya Benzema. Ben de oynadı atamadım. Neyse sıkıntı yok, olur öyle şeyler.
Ha, ha.
Remzi'nin es Remzi Junior'ın hesabı bok gibi ben de.
Bak bak Tolga'nın de ne yapıyor, diyor ki bunu diyor her hafta tekrarlayalım diyorlar Tolga.
Niye?
Şey var ya beyler çok iyi ter attık, her hafta tekrarlayalım.
Ha, seneye yaparız. <laughs> İnce espri. Gördüm bir şey.
Ha.
Hadi. Eyvallah. Ya yemin ediyorum Marquinhos ananın.
Beleş.
Aa.
Hocam geliyorum Rice. Basit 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 hocam. Bernardo Silva gördü Messi'ye. Messi. Bernardo Silva'yı gördü.
Ha. Ha. Sen bir daha pas atma ciddi.
Peki.
Messi.
Hocam Marquinhos geldi aldı Donnarumma.
Ulan. Kaleye dönüyor korkak. Niye kaleye dönüyor? Sen o kadar mı korkuyorsun?
Aynen kardeşim, o kadar korkuyorum ki ağla.
Uy.
Berke'nin bir lafı bak.
Ya sen.
Diyor ki Berkeciğim, skora bak abi, skora bak ya.
Aa. Hayır yemez.
Benzema iki oldu.
Aa.
Muazzam deniyor. Muazzam deniyor. Bu sefer de koluna başka adam aldı gidiyor. iki. Karim Benzema.
Neyse. Sarı dolar gitmeyeceğim. Amcaoğlu böyle oynamıyordu bizde.
<laughs> Oğlum sen oynatamıyordun, beceremiyordun.
Yok geriye gelen forvet de uyutur o yüzden biraz mantıksal
Vallahi ben bilmiyorum kardeşim, geri ileri saplar geçerim.
oyununu oyna lan. Ya salak koymuş salak gibi.
Danilo!
Dastane. Ananı. Dur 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 yukarı atacak.
Hocam Benzema Neymar gidiyor.
Yukarı atacak o kadar belli.
Neymar indi. Benzema vurdu Neymar. Oğlum ben Benzema'yı çok sevdim bu arada ha.
Ya, şut kas bakayım biraz da. Ya oğlum iki gol atıyor sonra mal gibi oynuyor. Sen rahat ol. Deneyimli.
Yani her maç iki gol atsın sonra mal gibi oynasın bu arada. Ben razıyım.
Yok her maç işte atmıyor sıkıntı orada.
<laughs> Hocam Bruno Fernandes bıraktı Bernardo Silva'ya. Rice.
Değil mi? Aha. Ya oraya mı dedim?
O ayaksız aşağı bomboştu.
Onu dedim ben de işte. Geri zekalı. Neyse sen ne yapıyorsun bebeğim? Neyse. Aha bir şey yapacak.
Ya gerizekalı sırt dönük attı.
Eyvallah.
Topa yanlaşmasaydı güzel şeyler olurdu. Hocam Bernardo Silva, Bruno Fernandes bıraktı.
Arnavut'un bu arada Nesta'nın babamın
Bruno Fernandes üç oldu. Konuşturmam lan. Saplarım.
şans.
Efendim abisi.
Oğlum bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler.
Bir saniye. Facecam'im değişiyor. Böyle diğeri kayıyor. Sapladım mı lan?
Keşke. Abi, e, valla bir şeyler var. Hesapta bir cenabetlik var.
Hesapta bir şeyler var. Ben <laughs> hayır gene yeniyim ki o, o hesapı.
Hesapta bir şeyler var bence.
Ya ne ağladın ne ağladın ne ağladın ya.
Sus, aha. Ver.
<laughs> Bu çocukta ayak yok.
Ne alaka güzel kardeşim. Niye kötülük
Hocam geliyoruz on yedi kişiyle Danilo.
He.
Abi çok güzel. Abi harika geliyorum lan. <laughs>
Bir şey olmaz bu arada. Boş atak hepsi.
Oğlum şu paslaşmayı sen yapabilir misin lan? Beceremezsin.
Gerek duymuyorum.
Arkadaşlar hastayım, arada öksürmek için mikrofonu kapatıyorum. Salak salak sesli bir şekilde ağzımı kapattığımda ne oluyor demeyin.
Ne oluyor?
Ha, salak salak demeyin dedim ya hemen. İlk salak çıktı hemen hemen. <laughs>
Ben, ben millete salak deme diye kendimi feda ediyorum.
Aga be, ben kimseye salak demedim kardeşim. Uyardım.
Diyemezsin zaten.
Ya sen bu arada <laughs> Max Tolga.
Hadi. Ananın var ya. Sağ yan duruyor.
Max Tolga. Ben o adamla altmış metreye atıyorum her video.
Hesaplar.
Manyağa bak.
Aynen altmış üç aynen.
Aynen on sekiz metreden atamıyor, on altı metreden atamıyor. İstatistiğe bak. Puh.
Eşit bence. Bir de
Oğlum sen bu arada rezil kepaze bir adamsın.
Remzi'ye yine saplatıyor Erkutlar.
<laughs>
Aynen gayet. <laughs> Boş atak.
Artık oyuncu değiştirmeye gidebilir miyiz?
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum beyler, başardım.
Oğlum Bruno ne yapıyorsun kanks? Ha. Nesta babaannenin de şey.
Evet.
Nesta babaannen kanka. Nesta.
Benzema dört oldu. Tamam Tolga.
Ha. Ne oldu?
Saygı duyuyorum.
Saygını şimdi oyunun oyunu.
<laughs> Oğlum basitsin ya, boşsun ya.
Ha, sus oyununu oyna. Kesin var top çevirme basmıştır bu.
Vallahi boşsun ya.
Oyununu oyna lan.
<laughs> Arkadaşlar oyunu biraz bir tık hızlandıralım o zaman. Ne yapalım? Bu Richarlison, Richarlison aynen kardeşim.
Aynen Richarlison için.
Mbappe'yi şuraya koyalım abi. Foden'u buraya al. Ondan sonra buraya Havertz'i çek.
Hı.
Tamam. Ondan sonra başka sol tarafa. Kardeşim de olmazsa olmaz. Nice. beş tane adam aldık. Adamdan daha adamlar. Yeni yetmeler. Gençler. Gel. Ver şimdi. Hocam Rice geliyorum. Havertz. Richarlison. Bıraktı Mbappe'ye. Mbappe'den De Bruyne'ye. De Bruyne Richarlison'a. O da gördü Foden'a, harika geliyorlar. Mükemmel bindirmeler. Richarlison beşi attı.
Ben stoper hattının babaannesini de şu an.
beşi attı.
Sen bu stoper hattına birinci klasmana mı çıktı?
Ben evet.
Allah yemin ediyorum tebrik ederim.
Oğlum, oğlum ben iyi, iyi oyuncuyum, farkındasın ya.
Alkış sesi, alkış sesi geliyor mu?
<laughs> Gerçekten o stoper hattı çok boktan.
Çünkü bunlar
Hani şu an daha çok görüyorum.
yani yoksa beni biliyorsun ben böyle tap tövbe estağfurullah.
Ya Tolga tamam, bu senin bot olduğun gerçeği değiştirmez. Baba biz sürekli saplıyoruz, sokuyoruz.
<laughs> Ha, terbiye.
beş oldu.
Sen inşallah bir daha sarı dolar yersin.
<laughs> Ağzına tükürüm bu arada. beş oldu. beş! Bastoni Havertz'i gördü. De Bruyne, Richarlison hocam, Havertz. Burada Foden. Burada ayı görseydi orada.
Ver lan. Uy. Şu an bayağı pas. Aynen kanka. <laughs> Ağzını.
Neyse abi ne bekliyorum ki, bak benim hesabı çatır çutur erkek gibi ya.
Hocam Mbappe.
Bir tane de
altıya geldik. Havertz vurdu, altı oldu. Havertz altı sıfır.
sen baya sen baya ben oldum öyle gol sevinçleri. <laughs>
altı sıfır. Hocam.
Bu geçenin bir intikamı falan mı bu?
Yo, saplıyorum sadece eğlencesine.
He tamam. Ya geçen intikam olsaydı ona göre oynayacaktım da şimdi oynamaya gerek yok.
Hiçbir... Ya o Tolga. Bak bak.
Kardeş ananı
Max ezik takım taraftarı. He olsun, biz sizi yenmiştik. <laughs>
Galatasaray değil mi? Bak
yedi oldu.
ben zamanı oynayayım yoksa harbi sekize gidecek bu arada. <laughs>
yedi oldu hocam, yedi oldu.
E şimdi aklınıza belki geliyordur. Bir gol daha olur mu diye sevgili seyirciler.
İnanılmaz fark.
Abi bir şey diye hesabımda gurur mu duysam üzülsem mi?
Arkadaşlar şey bir şey söyleyeceğim. Hepimiz aklında bir soru var. Bakalım.
Ha. Ha yine sekiz.
Bak.
Ya, ya, yiyeyim de kendi kaleme atayım bari ayıp olmasın. Aha.
Bayağı iyisin lan. Ender gelişen Osasuna atakları maşallah. Hocam Foden, Arnold gidiyor.
Abi babaanne lafından sarı dolar yiyor musun?
Arnold, Arnold içeride. Hocam Richarlison. Oo. Hocam Beşiktaşlar için.
Ya.
Beşiktaşlar için. Her şey Beşiktaş için. Kara Kartal için. Bastoni bu arada seni kesin çıkardı ama. Sen var ya erkeksin.
Ana.
Hocam Rice geliyorum. Havertz. Hocam Havertz gidiyor. Burada Foden'ı gördü.
Yoldan kritik müdahale.
Puyol bayağı iyi değil mi? Kastırma Tolga.
Ben de şu an kasmıyorum. <gasps> Yapma.
Hocam Mbappe geliyor. Mbappe. Mbappe geliyor. Mbappe geliyor. Mbappe. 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 Oh.
Ver. Aha. Ananı geçmem.
Hocam Rice. Haydi. Haydi gençler. Haydi Foden. Haydi Richarlison. Havertz bıraktı. Richarlison vurdu. Bu sefer sekiz oldu. Bu sefer sekiz oldu Richarlison.
Sekizi.
sekiz oldu.
Bir şey diyeceğim. Sekizi benim atmam kadar kritik bir durum. <laughs>
Beşiktaşlı Tolga'nın hesabında Beşiktaşları mutlu edercesine bir skor.
Bir şey diyeceğim. Kendi kaleme sekiz attım az önce. Bak. Bak şunu.
sekiz oldu.
Neyse dokuz olmadı baba, sıkıntı yok.
<laughs> Bu sefer sekiz oldu Beşiktaşlar. Sakin olun.
Ananın sülalenizi var ya. Böyle düz gitsek, şöyle yapsak. Yatırdım. Sonra şöyle. A, şöyle. Onur golü. Su ananı.
<laughs> Sueseba.
Sarı. Bu arada Militanyo deme abi bu arada, haberin olsun.
Niye?
Ondan sarı dol şey e, küfürmüş o.
Ya, <laughs> tam o gün küfür olabiliyor mu? Kürtçe küfür sarı dolar yediriyor mu lan?
Ne bileyim Militanyo o zaman. <laughs>
<laughs> Hocam ve maç bitti. Aha bitmedi.
Bitir artık yoksa dokuza gider bu maç. Aha, ananı.
Niye bitmiyor lan? Onun tuşu bıraktım.
Evet.
sekiz sıfır imkansız skor.
İki tane kaşar. <laughs> Dolar gelip
Senelerdir <laughs> kırılmayan rekor.
Güç takım olabilir, bizi burada yenebilir ama yani böyle bir sonuç son derece yani bizi üzdü.
Richarlison top evine götürüyor. Daha öncesinde Benzema da evine götürebilir ama çıkarttık. Maç hakkında yorumlarını alabilir miyim?
maç mı oynuyorduk lan biz? Tecavüz mü?
Oğlum bir de yedi kurtarışım var daha ha.
Senin de dört ver, ben bir şey diyeyim mi?
Tolga. Oğlum ezdim lan.
Ha.
Çok ağır ezdim.
Vallahi hesap da kaliteli şimdi anladım.
Aramız şimdi aramızdaki Tolga ciddi maçlardaki en büyük skor değil mi?
Ciddi miydi lan bu?
Şey lan ilk on birlerle gerizekalı.
Ya, o, konuşmuyorum ben.
Ya ilk yani biz az kadromuzla oynadığımızda iki senedir oynuyoruz. En büyük fark değil mi? Ya, ya yirmiye bir yemişim var Tolga'ya da kışkırtma videosuydu.
Ee,
Az kadroyla oynuyoruz.
evet. Olabilir. Ya da ben daha fazla da atmış olabilirim. Fazla bilgim yok.
Tolga, Tolga, Tolga.
Ne canım.
<laughs> Sen de biliyorsun ki atmadın.
Nasıl atmadım lan? dokuz attım ben sana.
dokuz attıysan dokuz dört bitti maç.
Ama attım.
<laughs> sekiz sıfırlık bir skor mu gördün hayatında? Bu.
Şey Liverpool beş.
<laughs> Bir Beşiktaşlı Tolga'nın hazin hikayesi arkadaşlar. Şimdi biz geliyoruz.
Dur yayın açsana bir. Gel şey yayın aç.
Tolga'nın hesabında iki tane epic sil- yok pardon ikon siliyoruz. Legendary siliyoruz.
Yayın aç. Yayın aç yayın.
Yok gerek yok lan, normal sileceğim.
Yayın aç. Yayın aç. Ben de göreceğim. Yayın aç.
Vallahi normal sileceğim lan.
La tamam bir şey değil mi? Ben de göreyim hangi ibne gitti diye.
Bana güvenmiyor musun?
Hayır.
<laughs> Tolga bak şimdi.
Bir, bir ricam yayın açar mısınız beyefendi?
Bak sadece Neymar'ı sileyim.
Ee?
Kabul mü?
Hayır.
Peki Bastoni'yi sileyim.
Abi hayır. Yayın aç da ben de bir görsem hani.
Yok lan burada. O zaman arkadaşlar Cruyff'u silelim. Şu bir.
Bırak mı gitti?
Cruyff gidiyor. Yüzlük oyuncun gidiyor Tolga.
Ha tamam. Karşılığında Scholes'un gidiyor. Başka ne var orada söyle bak.
Kardeşim ne alakası var?
Aç lan kapıyı! Aç lan kapıyı! Çık lan!
Kaybet. Legendary Cruyff siliyorum.
Aa! <laughs> İntikam oğlum bu.
Daha erkek sen dokun.
İntikam.
Sildim Tolga bir tane oyuncunu. Bir, bir Messi'yi de siliyor.
Beni tehdit etti az önce. <laughs> Hangisi? Sil baba sil.
Şey lan Legend Neymar da gidiyor.
Eline sal. Sil sil. Tamam sil. Ama sen kaç tane siliyorsun?
Hmm, bu Nuner Desist yazıyor. Neymar Junior on iki June iki bin on dört doksan yedi sol açık Brezilya diyor. Sarı yeşil bir şey.
Sen şimdi kimleri sildin?
Ben şu an kimleri <laughs> sildim? İki tane Legendary'ni sildim. Eski ikonu sildim.
Tamam bitti. Tamam bitti.
Tamam. Bir de Felix sileyim.
Gitsene buradan ya. Baba ne kadar sevdin sen bu bizim. Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya.
Lan bırak git bak. Adam.
Adam Bastoni çok iyiymiş arkadaşlar bu arada. Ha. Haberiniz olsun.
Evet.
O yüzden siliyorum.
Yaparsam bu, bu top hesabı bastonu çıkartır silerim.
Şaka şaka. Gül diye. <laughs>
Hiç gülmedim ama güvenmiyorum çünkü.
Tamam yok, gerçekten sadece iki tane Legendary sildim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Kapama kapama, bir şey diyeceğim.
Evet de.
Eli, elindeymiş ya paketleri fırla bakayım orada.
<laughs> Yo öyle bir şey yok. Beğeni gelmedi.
Ama ne beğeneyim. Kapa kapa.
Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.